Merhaba arkadaşlar, Balıkesir Gönen Hacı Menteş Köyü'ndeyim. Çok güzel bir bahçemiz var değerli izleyiciler. Herkes böyle bir yer soruyor. Hem asfalt yol, hem köye dört yüz metre yakın olsun, hem yan yol, ekstra bir yol daha var arkadaşlar. Köşe parsel bakın yedi yüz altmış yedi metrekare. Etrafında çeşitli böyle hobi bahçeleri var. Bakın burada bir meyve bahçemiz var. Hemen karşımızda yine telle çevrilmiş bir bahçe var. Bizim yerimiz de burası arkadaşlar. Buradan yola cephesi on metre, arkadan da on metre arkadaşlar. Uzunlukta işte yetmiş yetmiş iki o civarlarda, dik uzun. Zaten belli oluyor bakın bu ot olmuş yer arkadaşlar, satılık olan yerimiz. Bu yandaki tarla değil. Bakın otun içinde yürüyemeyeceğim ama kenarından size göstereceğim. Komple en sonuna kadar yürüyeceğim. Bakın bu alan arkadaşlar, içerisi böyle ot olmuş. Bizim yerimiz burası. Çok güzel, dümdüz arkadaşlar. Buranın etrafını tel çitle çevireceksiniz. Yaklaşık yetmiş yetmiş yüz kırk, on ön taraf, on da arka taraf, yüz elli yüz altmış metre tel çit var. Hadi beş metrede ön taraftan bir kapı düş. yüz elli beş metre tel çit fiyatı alabilirsiniz arkadaşlar. Yazın Gönen tel çit yazın Google'a, zaten iki üç tane firma çıkıyor. Hepsini tek tek alıp arayıp fiyat alabilirsiniz metresine kadar. Bir maliyet hesabı yapabilirsiniz. Bakın yerimiz burası arkadaşlar. En son kısmı da bir de buradan göstereyim. Evet bakın buradan arabaya kadar arkadaşlar. Bu gördüğünüz otlu alan bakın. Drone'da da göreceksiniz. Etrafında çizeceğim. Bakın. Buradan arkadaşlar otun bittiği yere kadar böyle çok güzel bir hobi bahçesi. Eninin on metre olması iyi. En azından üçe yedi bir konteyner koyduğunuz zaman böyle içi iki, e, bir artı bir oluyor içi, içi.
Yeterli oluyor. Konteyner koyarsınız. Böyle biraz yerden yüksek yaparsınız. İleride kapalı sistem sulama var. Su çekersiniz arkadaşlar. Aylık düzenli ödemesini yaptıktan sonra suyunuz da var. Elektrik yok. Elektrik için de güneş paneli koyabilirsiniz arkadaşlar. Burası Hacı Menteş Köyü. Ee, Bandırma yolu arkadaşlar, orada ilerisi. Direkt bu tepenin arkası Bandırma. İstanbul e, yolu, Bursa Karacabey yolu hemen orası. Gönen'e daha e, on yedi kilometre var Gönen'e gelmeden. İstanbul'dan gelecekler için daha yakın oluyor tabi. yedi yüz altmış yedi metre. Burası arkadaşlar çok kıymetli bir bölge. Bakın köye de çok yakın. Köyün hemen camisi. Evler gözüküyor buradan. Asfalttan dört yüz metre arkadaşlar köye. Bakın asfaltta burası. Sevgili takipçilerimiz, bakalım bu güzel yerimiz kimin olacak? Telefon numaramı söylüyorum. sıfır beş otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki. Ben TÜRKAY Yetkin. sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Yerimiz burası, bakın karşı köşe parsel. Tam burası arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Bakın su, su çekmiş birisi. Tarlasına su götürmüş arkadaşlar. Siz de aynı bu borudan alıp sulama pompajına takacaksınız şu aşağıda gözüken. Bakın. Sulama pompajı şu. Oradan arkadaşlar tahmini bir iki yüz metre falan boruyla su işinizi halletmiş olacaksınız. Kullandığınız kadar da ödeyeceksiniz. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Hoşça kalın.